Herkese merhabalar, ben Melih Güney. Çok uzun süredir Green Card ile ilgili videolar çekmiyordum. Fakat Green Card çekiliş sonuçlarının açıklanmasına çok az bir zaman kaldı. Tabi zaman daraldıkça çok sık karşılaştığım bir soruyu bu videoda cevaplamak istiyorum. Bu soruda Green Card sonuçları ne zaman açıklanacak? Ekim ayının ortalarında başlayan Green Card başvuruları Kasım'ın ilk haftası son bulmuştu. Green Card sonuçları ise 6 Mayıs 2023 Cumartesi günü Türkiye saatiyle 19'da tüm dünya ile birlikte aynı anda açıklanıyor. Peki Green Card sonuçlarınızı nereden öğrenebilirsiniz? Bunun için dvprogram.state.gov adresine girerek sonuçlarınızı bu siteden öğrenebilirsiniz. dvprogram.status.gov adresine gittiğinizde sizi DV Entry Status Check sayfası karşılayacak. Bu sayfada 2024 çekilişinin altında yer alan Check Status butonuna tıkladığınızda ise bir bilgilendirme sayfasına yönleneceksiniz. Bu bilgilendirme sayfasında çekiliş sonuçlarını nasıl öğrenebileceğinize yönelik bir takım yönergeler olacak. Bu yönergeleri okuduğunuzda ise okuduktan sonra ise Continue butonuna tıklayacaksınız. Karşınıza çıkacak form sayfasında ilk satıra konfirmasyon numaranızı gireceksiniz. Bu konfirmasyon numarası Ekim ayındaki başvurunuzun sonucunda size verilen numaraydı. İkinci satırda soyadınızı girmeniz gerekiyor. Tabi soyadınızı Türkçe karakter kullanmadan gireceksiniz. Üçüncü satırda doğum yılınızı gireceksiniz. Burada dikkat etmeniz gereken husus sadece doğum yılınızı girmeniz gerektiğidir. Dördüncü satırda ise onay kodunu girdikten sonra Submit dediğinizde çekiliş sonucu karşınıza gelecek. Peki Green Card'ı kazandığınızı nasıl anlayacaksınız? Karşınıza çıkan sayfada isminize yönelik bir mektup var ise, yani Dear Melih, Dear Ali, Dear Ayşe şeklinde bir başlangıç varsa ya da mektubun ilk satırında You have been randomly selected yazısını okuyorsanız hayırlı olsun, Green Card çekilişini kazanmışsınız demektir. Eğer bunlar yok ise ve düz bir metinde metnin ilk satırında has not been selected yazısını okuyorsanız ne yazık ki Green Card çekilişini kazanamamışsınız demektir. Tabii kazanmak tek başına yeterli değil. Çünkü case number'da büyük önem taşıyor. Kazandı mektubunuzun en altına baktığınız vakit orada case number'ınızı bulabilirsiniz. 2024 çekilişi için case numaraları 2024 ile başlayacak ve birkaç karakter ve birkaç sıfırdan sonra size sıra numaranızı vermiş olacak. Ne yazık ki Green Card çekilişini kazanmış olmanız Amerikan vizesini kesin olarak alacağınız anlamına gelmiyor.
Bu noktada da case number büyük önem taşıyor. Çünkü Amerikan vizesi için randevular case sırasına göre veriliyor. Case sıranız eğer düşük bir sayıysa çok hızlı bir şekilde randevu alabiliyorsunuz. Fakat case number'ınız yüksek bir sayıysa oldukça geç randevu alabiliyorsunuz. Hatta hiç alamadığınız da olabiliyor. Bu noktada da hani kazanmanız sadece yeterli değil, case numaranızın da aslında düşük olması büyük önem taşıyor. Peki sonra ne yapacağız diye soracak olursanız DS-160 formunu doldurmanız gerekiyor. Tabii bu da bir başka videonun konusu. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere diyorum.